Merhaba. <clears throat> Bugün B G İlerle, B G'nin İlerle şarkı dinleyeceğim, tamam mı? Hadi bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar, Beşi Bir Arada kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metehan Çalışkan. Bugün Beşi Bir Arada ekibi olarak yabancı arkadaşlarımla beraber Berkcan Güven'in İlerle adlı şarkısının reaksiyon videosunu çekeceğiz. Bakalım yabancı arkadaşlarım Berkcan Güven'in yeni şarkısına nasıl tepki veriyorlar.
Merhaba güzel insanlar. Ben Ivan. İlerle Berkcan Güven. Artık çok fazla beklemeden hemen başlayalım.
Abiye bak, nargile taşıyor arabada.
Şöyle hiçbir fikrim yoktu ama başlangıçta böyle rap gibi başlıyor. Ee, ben rap müziği çok seviyorum. Büyük ihtimal hoşuma gidecek bu.
Kafadan bir ses. Anladım.
<laughs> Abilere bak, düz dolar.
Dedim ilerle, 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 ilerle.
Altyapı çok iyi olmuş bu kez. Evet, Altın Kelebeğe de bir küçük vurgu olduğunu buradan <laughs> anlaşıldı.
Abi adam yolun ortasında klip çekmiş ya. <laughs> Doblocu amca.
Şimdi anlamıyorum ben ama güzel. Oo. Ne diyor?
Abi o spor yapan abi neydi? <laughs> Çok iyi.
Bütün sözleri anlayamıyorum. Yüzde sekseni anlayabiliyorum.
Sadece bu anla anladım. Kafadan bir ses. Bu kadar. Flex. Kafadan bir ses. Flex. Bu kadar anladım.
Ha, arabada bir nargile içmeyen sen kalmıştın ya.
Yalnız sanırım trafiği kapatmış. Çok efsane bir prodüksiyon olmuş bu kez ya.
Yakışıklı.
<laughs> Çok enteresan.
Devam, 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 devam.
Yalnız gerçekten şarkı çok iyi olmuş. Bir önceki şarkıya göre bu.
Berkcan nasıl bir makyaj yaptılarsa vampire dönmüş ya.
Yalnız klip gerçekten hafif küçük göndermeler içermek çok hoş olmuş.
Para refleks. Para refleks.
Abi korona var, siz ne yapıyorsunuz ya? Bütün arabalara dokunuyorsunuz. Koronavirüsü gibi etrafa yayılıyorlar.
Aa, ilerle şakadı. İlerle. Aa, ilerle mi? İlerle değil mi? İlerle. İlerle. Ama ne demek bilmiyorum ben. Anlamı bilmiyorum.
Yani sonunda da araba yanıyor. Ne alaka şimdi?
Tebessüm ettiriyor klipte yani. Evet arkadaşlar, şarkımızı dinledik. Vallahi yorum yapmak gerekirse şarkı çok güzel olmuş. Bir önceki şarkıya göre benim çok hoşuma gitti. Diğer şarkılara göre böyle daha güzel bir level'da. Yani herkese emeğine sağlık. Ben şarkıyı çok beğendim.
Şöyle, ben şarkıyı çok beğendim. E zaten baştan beri söyledim. E ben rap müziği dinliyorum. Trafikteki insanlara ilerle diyor. Yani onun dışında çok şey anlayamadım. Yani güzel, yani dinlemesi güzel ama ben sözleri çok iyi anlayamadım.
Evet, Berkcan Güven'in yeni şarkısını dinledim. Ee, açıkçası ben bu şarkıdan pek bir şey anlayamadım. Ve klibinin hiçbir bağlantısını da çözemedim. Sadece Doblocu amcayla arabadan nargile içenler benim çok komiğime gitti. Onu çok güzel bulmuş. Ama videonun e, bağlantısını, yani şarkıyla bir bağlantısını çözemedim.
Çok güzel. O çok beğendim bu. Bu şarkı çok beğendim. Aa, bir gün ben de söyleyeceğim. Bu şarkı söyleyeceğim. Hmm.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ve güzel yorumlarınızı eksik etmeyin.
Sizi çok seviyoruz. Ve bu karantina bittiğinde bomba gibi devam edeceğiz videolarımıza. Kendinize iyi bakın.
O zaman görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.